Mağara ve sığınaktan çıkan mühimmat ve malzemeler: 7 adet el bombası ve fünyeleri, 15 adet Kalaşnikov piyade tüfeği şarjörü, 3 adet Dragunov keskin nişancı tüfeği şarjörü, 2000 adet Kalaşnikov mühimmatı, 1500 adet uçaksavar mühimmatı, 3000 adet 7.62 PKMS mühimmat, 1 adet Kalaşnikov piyade tüfeği, 1 adet PKMS makineli tüfek namlusu, 1 adet Doçka namlusu, 1 adet matkap, 2 adet oksijen tüpü, 1 adet Doçka mayonu, 2 adet antipersonel roket atar mühimmatı, 3 adet antitank roket atar mühimmatı, 5 elimdekiyle beraber 5 adet kış şartlarında kullanılan beyaz şemsiye, 5 adet gaz maskesi, 5 adet gaz maskesi filtresi, 1 adet alet çantası, 6 kV'lık 1 adet jeneratör, 10 bidon jeneratör yağı, 2 adet jeneratör deposu, 2000 metre kablo, 5 adet akü, 1 bidon mazot, 100 kilo amonyum nitrat, 2 adet gaz sobası, 1 adet mutfak tüpü, 3 adet kilt ucu ve muhtelif gizleme malzemeleri.